Ahoy denizciler. Denize ve denizciliğe gönül vermiş dostlara selamlar olsun. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün çok güzel, keyifli bir video çekeceğiz. Videomuzun konusu ise çok önemli. Amatör denizcilik belgesi nedir? Nasıl alınır? Ben nasıl aldım? Eğitimi, harf tutarı nedir? Gibi gibi meselelerin üzerinden geçeceğiz. İnşallah faydalı ve keyifli bir video olur. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, nedir bu amatör denizcilik belgesi? Ne işe yarar? Kısa bir tanımıyla, kağıt üzerindeki tanımıyla kişilerin denizde spor ve gezi amaçlı tekne kullanması için sahip olması gereken belgeye amatör denizcilik belgesi deniyor. Teknenizin motoru 10 beygir ve yukarı ise bu belgeye sahip olmak zorundasınız. Aksi takdirde cezai müeyyideye tabidir. Yakalandığınızda sahil güvenliğe, ki hiç istemeyiz. Sahil güvenlik ceza kesmez bilinenin aksine. Tutanak tutar, liman başkanlığına gönderir. Evinize <laughs> vergi dairesinden bir tebligat gelir. Yanlış bilmiyorsam 10.000 küsür bir cezası varmış. Aman diyeyim arkadaşlar, denize ve denizciliğe merakınız varsa zaten bu amatör denizcilik belgesini almaksızın bu işlere girişmeyin derim. Evet, kimler alabilir bu amatör denizcilik belgesini? Denize, denizciliğe merakı olan 16 yaşını doldurmuş herkes alabilir. Tabii 16 yaşındaki bir çocuğun noter onaylı muvaffakatnamesi lazım vasisinin. Bu sayede sınava girebiliyor. Bu şekilde amatör denizcilik belgesi için eğitimlerini tamamlayıp sınavına katılabilir. Meşhur sorulardan bir tanesi: kaç metreye kadar tekne kullanabiliriz? Amatör denizcilik belgesini aldıktan sonra 24 metreye kadar tekne kullanma iznimiz var. Ticari faaliyette bulunmaması kaydıyla. Fakat yani arkadaşlar 24 metre tekne kullanmak çok büyük bir olay. Yani benim malumunuz 4.70 bir teknem var. Ona bile alışmakta güçlük çekiyorum. Çünkü bu iş öyle göründüğü gibi çok da kolay değil. Ha, çok da zor da değil. Biraz cesaret, biraz istek, onunla alakalı. Ama tabii hemen belgemi aldım, 24 metrelik bir tekneye koşayım derseniz biraz hayal kırıklığına uğrarsınız. Onu da baştan söyleyeyim. Tabii bu arada akıllara takılan bir soru var. Lütfen bilen denizci üstadlarımız yorumlarda bunlara cevap verirse çok memnun olurum. Malumunuz biz amatör denizciyiz. Bazı bilgilerimiz eksik. Tecrübe ede de öğreniyoruz. Farz-ı misal bu amatör denizcilik belgesinde 10 beygir ve üzeri, 10 beygir ve üzeri evet olduğunda bu belgeye sahip olmak zorunlu. Farz-ı misal benim 4.70 bir teknem var ama motorum 9.9. Bu belge olmaksızın kullanabilir miyim? Bu da bir soru. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazarsa memnun oluruz. Bunu da bir dipnot olarak, dip bilgi olarak edinmiş olalım. Gelelim eğitim kısmına. 2022'de amatör denizcilik belgesini almak nispeten kolaymış arkadaşlar. 2023 yılında bir tık daha zorlaşmış diyelim. Ama aslında olması gereken de bu. Çünkü hani bir şey yapıyorsak layığıyla yapmak her zaman daha iyidir. Aradaki fark ne? 2022'de sadece online eğitimi tamamlayıp sınava girip harcını ödeyip belgeyi alabiliyor musunuz? 2023'te ise fiziki bir eğitim söz konusu. Bulunduğunuz yere yakın Yelken Federasyonu'nun bulunduğu eğitim kurumları var. Eğitim akademileri. Buralarda bir eğitim alıyorsunuz. Fiziki bir eğitim alıyorsunuz. O eğitimi bitirmeye mütakip yazılı sınava, online sınava giriyorsunuz. Bir harç mesajı geliyor. Harcınızı ödedikten sonra liman başkanlarından kartınızı bastırabilirsiniz. Amatör denizcilik belgesini bastırabilirsiniz. O süreçle alakalı da ben ekran görüntüleriyle meseleyi daha detaylı tarif edeceğim. Arkadaşlar eğitimimizi buradan yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın sunmuş olduğu bir hizmet, online eğitim platformu. URL'i ise adbs.uap.gov.tr. Buraya giriş yaptıktan sonra E-Devlet şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben E-Devlet'te şifremle girişimi yapayım. E-Devlet şifrenize giriş yaptık. Giriş yapmaya mütakip böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Zaten adım adım uygulamaları göreceksiniz. Öncelikle eğitim, teorik eğitime katılıyor. Teorik eğitimde burada kısa mesafe telsiz operatörü eğitimi ve amatör denizci online eğitimi var. Tabii ben eğitimi tamamladım. Sınava başvur link butonu çıkıyor burada. Biz tabii o işleri çoktan <laughs> hallettik. Eğitime 10 saatlik bir eğitim söz konusu. Burada eğitime katıl butonu var. Aynen şu şekilde. Çünkü ben kısa mesafe telsiz operatör eğitimi almadım. Eğitime başla var. Eğitime başla dediğiniz vakit burada 10 saatlik bir eğitim başlıyor. Şimdi açık konuşalım, samimi olalım arkadaşlar. Bu 10 saatlik eğitimi kimse 10 saatte başında da oturup böyle sayfa sayfa izlemiyor. Yani yalan söylemeye <laughs> gerek yok. Zaten hocamız da onu esprili bir dille ifade etmişti.
Onun yerine işte önemli kısımlara, işte denizde çatışma kuralları, denizciliğe meraklı olan arkadaşların bilmesi gereken temel denizcilik terimleri, işte iskele nedir, sancak nedir, vardevele nedir, işte teknenin bordası ne, küpeştesi ne, usturmaçı ne, en azından temel şeyleri bilecek kadar bilgileri buradan edinmeniz bence kafi. Tabii merak olan arkadaşlar, vakti olan arkadaşlar otursunlar, izlesinler. Hakikaten çok güzel bir içerikle eğitim planlanmış. Bu eğitimi tamamlıyoruz arkadaşlar. 10 saatlik eğitimi. 10 saatlik eğitimi tamamlamaya mütakip uygulama eğitimine katıl hak kazanıyorsunuz. Tabii bu online bitirmeden uygulama eğitimine katılamazsınız. Uygulama eğitiminde ise arkadaşlar Yelken Federasyonu uygulama eğitimi. Gördüğünüz gibi burada 4 saatlik bir Yelken Federasyonu'na bağlı eğitim veren akademiler var. O oturduğunuz bölgede, ikamet ettiğiniz bölgeye yakın <coughs> bu kurumlardan bir tanesinden, özür dilerim, online randevu oluşturuyorsunuz. Daha doğrusu ders saatleri belli. Siz o ders saatlerinden size uygun olanı seçiyorsunuz. Onun için de buradan hemen katıl dediğinizde süreci zaten adım adım size ilerletiyor. Çok basit. Hiç de öyle zor değil. Eğitim ise bence işin içine teorik eğitim sonrasından fiziki eğitim katılması bence iyi olmuş. Çok da keyifli bir eğitim oldu. İşte 500 TL bir eğitim masrafı var. 2022'ye nazaran tek fark odur. Ama bence faydalıydı. Keyifliydi. Üçüncü aşama ise şimdi ne yapmıştık? Birinci aşamada teorik eğitimi tamamladık 10 saatlik. İkinci aşamada da uygulama eğitimine katıldık Yelken Federasyonu'nun akademilerinde. Sonra bu akademiler tabii Ulaştırma Bakanlığı onlara yetki vermiş. Giren kişiler, öğrencilerin TC'leri falan zaten her şeyleri orada mevcut. Onay veriyorlar. Sonra Ulaştırma Bakanlığı'ndan da online olarak eğitiminiz tasdikleniyor. Oradaki bir memur tarafından herhalde sistem üzerinden. Mütakiben sınav başvurusu yap açılıyor. Sınav başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonrasında da sınava katılıyorsunuz. Tabii onay bekleniyor. Pardon, onay bekleniyor kısmını atıyor. Sonra da online sınava katılıyorsunuz. Online sınava katılmaya mütakip ki online sınavda öyle gözünüz korkmasın. Zaten yani hoş değil tabii, kopya çekin demiyorum ama soruların çoğu da cevaplarıyla Google'da mevcut. Hadi öyle bir küçük tüyo vermiş olalım. Kötü öğrencilik yapmış olalım. Yani sınavdan da gözünüz korkmasın. Sınavın bitmesine mütakip de size bir harç mesajı geliyor. Şimdi onu göstereceğim size.
Online sınavı da geçtikten sonra cep telefonunuzda bu şekilde bir SMS geliyor. SMS'te gördüğünüz gibi bir kod var. O kodla Halkbank şubelerinden ödemenizi yapıyorsunuz. 160 lira 70 kuruş gibi bir rakam. İşte 500 lirada fiziki eğitim için vermiştik. Yani toplamda masrafımız, amatör denizcilik belgesi için masrafımız 660 lira 70 kuruş gibi bir rakam. Ödemeyi de yaptıktan sonra artık son aşama belgeni al kısmına tıkladığınızda gördüğünüz gibi buradan istediğiniz liman başkanlığını seçersiniz. Ya burada Kefken Liman Başkanlığı diyor ama bunu otomatik attı sonradan. Ben Mudanya Liman Başkanlığı'ndan aldım. Onu seçebiliyorsunuz. Ayrıca bütün liman başkanlıklarından da zaten kart bastırılabiliyor galiba. Hiç kaygılanmanızı gerektirecek bir durum yok bildiğim kadarıyla. Bu şekilde amatör denizcilik belgesi eğitimini tamamlayıp belgenizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoya gündüz başladık, gece bitirdik. Amatör denizciliğe meraklı arkadaşlarım için umarım faydalı bir video olmuştur. Başından sonuna kadar süreçleri anlatmaya çalıştım. Hiç gözünüzde büyütülecek bir tarafı yok. Eğer bu işe meraklıysanız, benim gibi gönül verdiyseniz amatör denizcilik belgesini mutlaka alın. Yani 660 TL gibi bir masrafı var. O da katlanılabilir bir masraf. Çok abartılı bir masraf değil. Ne yapacağım demeyin. Eğer merakınız varsa dediğim gibi alın, koyun cebinize. Hiçbir şey yapamazsanız bir ortamda masaya vurursunuz, havanız olur. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Günden güne aboneler de yavaş yavaş artıyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Bütün deniz sever dostlarımın bana destek olmaya davet ediyorum. Çünkü bir aile yaratmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. O yüzden videolara like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.